Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet diyeceğim. Una mı? Peynirli pizza yaptı. O zaman 6 dilim soslu ve peynirli. Tamam. Ah. Tamam, gereğinden fazla. Hadi. Tamam, anladım. Gereğinden fazla malzeme koyarsak paramız gidiyormuş. Nasıl ya? Hızlandırdık bakalım. Kazamız mübarek olsun arkadaşlar. Bu arada 83 abone yapmışsınız beni. Çok teşekkürler. Bir sonraki hedefim arkadaşlar 100 abone. 100 aboneye gelirsek soru cevap yazacağım. Sorularınızı yazıp 100 abone yaparsanız beni sevinirim. Mükemmel, hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilimine bölebilirseniz harika olur. Tamam. <laughs> Hadi başlayalım. Çok malzeme harcamıyorum gördüğünüz gibi. Aşırı fazla malzeme harcamadım. 53 liram var. <laughs> Ay çok güzel girdim ya. <laughs> Evet. 6 dilim. 3, 6. Mutluluk 90. Şu an mutlu. Çok beklemedi çünkü. Sıradan insanların yemekleriyle damak tadının ayarını kaçırmak pek sevmem ama bu pizza fevkalade. Ne? Anlamadım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Herhalde bu abimiz birazcık aptal. Ama olsun, hiç kesmeyeceğiz ve de. Bak. Bak sen şu işe. Bütün hayatım beni buna hazırladı. <coughs> Ne? Selam bir peynirli pizza lütfen. Bu arada arkadaşlar yanımızda Rostermont var.
Mutluyum.
<laughs> Evet. Selam bir peynirli pizza lütfen, kesmeyi unutma. Bunu sıcağım. Bu arada arkadaşlar Rostermont'a da abone olun.
Çocuğun abonesi beni geçti ya bir videola.
Evet.
Soru cevap videosu için 100 abone olmak istiyorum. Lütfen abone olun.
Lütfen abone olmayın. Dermiş.
Dermişim dedi arkadaşlar. <gasps> Evet, kes. Bir tane videom vardı. Aşırı izlenmiş. Aşırı az izlenmişti. 6 mı? 7 görüntüleme. Orada çok komik konuşuyordum. Selam arkadaşlar. Böyle konuşuyordum herhalde.
Hala öyle konuşuyorsun.
Kusura bakma, biraz geciktim. Buyur kargon, tamam. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar.
Bilen bir. Biz
Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin
Ugu gaga.
uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle DPD. Bu nasıl bir isim ya?
D D D P D D ne lan o?
Tamam. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım yazmış. Hikaye.
Ama hiç uğramayacak. Üzdü.
Bu ne ya? Buraya basıyoruz.
Dibili dop dop dop.
İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Tamam. Akşam oldu. Hırsızlar gelin bakayım buraya. Gün kazanç. Bahşişler 5. Para iadesi 0. Kullanım malzeme eksi 11 65. Toplam kar 32 74. Tamam.
32 74 32 TL 74 kuruş.
Evet. Sucukluyu ücretsiz olarak alıyoruz. Her hayatımız beleş. Pizzeria. Pizza. Pizzeria. Pizza. Pizzeria. Neyse. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamalısınız ve bunun suçlusu kim?
Pizza.
Cevabı sizi şaşırtabilir.
Sen.
Bir başka haberimizde dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler midelerini muhteşem malzemeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık.
Ulan Joe.
Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyorum. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza.
Evet. Daha sonra diyelim. Ay okumaktan haber muhabiri olma isteği geldi ama haber muhabirlerinin çenesi nasıl düşmüyor? Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu peynir ve sos da var. Çaylak. Senin kafanı kırarım çaylak diyor bana ya. Seni döverim. Evet, çaylak. 6 çeşit dilim. Eşit dilim. Bebe dilimleri görmek istemiyorum. Seni gebertirim. Bir daha benim dükkanıma dalga geçersen neyse. İnadına böyle yapacağım.
Bre.
Baba baba babam. Tamam tamam, dinlemiyorum seni. Her şey mükemmel ya. Hayatımız beleş.
Ya oraya yerleş. Osman'ım nereye gidiyorsun? Ben her sabahları nereye giderim? Hadi devamını getir lan.
Mükemmel bir pizza alıyor. Evet, şimdi sana bir çaylak pizzasının ne kadar lezzetli olduğunu göstereceğim küçük velet.
Uf. Küçük diyorsun, adam 80 yaşında.
Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim.
Girersem döner.
Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ho ho ho. Seni gebert.
Ayı. Geber lan.
Oo, sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar benim için. Onları bir pizzanın üstüne koyar mısın?
Meksika.
Tamam, tamam.
Meksika.
Adamın enerji motivasyonu bir anda düşmeye başlamıştı. Daha yorulmamıştık ama olsun. Harika kötü bir konuşma yaptıktan sonra pizza yapmaya devam ediyorum. Böylesin Minazo. Sen bunun için yetiştirildin. Asla çenesi düşmeyen bir konuşkan bir pizzacısın. Evet. Bu arada bunu daha önce de atmıştım. Çok az izlenme gelmiş. Hiç like gelmemiş. Lütfen bu izlensin. Üzerinde sos almayan peynirli bir pizza alabilir miyim lütfen? Peynirin kenarlarına kadar değil, sos olmayan peynirli pizza.
Pizza. Pizza. Pizza. Zoz. Zoz. Zoz olmayan cenilli cilla.
Sucuk var derse o adamın ne bahşişini alırım ne günahını.
Bahşişini al yeter onun için.
Rüyalarına girerim. Wednesday kılıklı bir tane çamaşır giyen amcayla buluşurlar.
Sen misin yani?
Hayır. Keşke bu pizza hiç bitmese. Teşekkürler ya. Ben de hiç öyle bir şey dememiştim ya. Selam. Bana bir pizza lütfen. Tamam. Ne nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun?
Vermeyeceğim ha.
İpucu. Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Tamam. Yaşlı konuşmam hiç güzel değildi. Kötü diyorsanız like atın.
Kötü.
Sırf adama inat güzel yapmaya çalışıyorum.
Bana inat.
Çünkü adam kötü yap diye beni çağrıştırıyor ama hayır, bana ne.
Sana ne?
Ay, ikide bir de 7 lira mı?
Evet arkadaşlar, kardeşimin kanalına abone olun.
Harcıyorum. Kardeş olduğumuzu neden söylüyorsun gerizekalı? Evet, devam edelim. Rostelmont'a abone olun. Leziz. Ay, zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve...
Gidiyor.
Abicim ne hızlı konuşuyorsun ya. Ben bile konuşamadım. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun?
Çiğ köfte.
Bir şey diyeceğim, bu Avatar'daki Kiri'ye benzemiyor mu? Cidden böyle böyle uzun boyunlu.
Kiri ne lan? Kir sepeti mi?
Birazcık benzettim ben Kiri'ye ya.
O zaman.
Neyse, bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Tamam.
Hayır, yardım.
Sucuklu pizza yapacağız arkadaşlar.
Ya.
Tarifimize bakıyoruz. Hiçbir şey yazmıyor.
Bruh.
<laughs> Bir şey diyeceğim, böyle gülersem var ya.
Seni linçler. Ler. Bu ya.
Evet. Şöyle koyalım. Ay, akşam olmuş ya. Bilmiyordum. Bu son pizzamız olsun. Sonra size veda edelim arkadaşlar.
Benim yarim ince.
Daha iyisi olamaz. Teşekkür ederim. Burada birden fazla sipariş verilebilir miyim?
Lan nereden çıkıyor?
Ailemle paylaşmak için 2 peynirli pizza istiyorum. Lütfen ikisini de 8 dilime böl. Tamam. 2 tane peynirli pizza mı yapacağız? Tamam. Neyse, akşam olunca şey yaparım. Ne yapacağımı unuttum. Akşam olunca arkadaşlar dükkan kapatılınca veda edeceğim size.
2, 4, 6, hop 8, hop cumburlop. 2, 4, 6, 8, hop cumburlop. <laughs> Çok iyi oldu. Yavrucuğum sen onları nasıl taşıyacaksın? Neyse. Dans eden ayılar var ya, işte içim, işte yaşadığım o. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. 100 abone olunca soru cevap yapacağım. Sorularınızı yazın ve 100 abone yapın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.